Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizinle birlikte yirmi altı Temmuz Salı gününün değerlendirilmesini yapacağız. Bugün neler yaptık onlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, videoya başlamadan önce gerçekten izleyenlerin çoğu abone olmuyor ama bir abone olursanız bir de like atarsanız çok sevinirim gerçekten. E, büyüyoruz, hızlı büyüyoruz. Aramızda sizi de görmek gerçekten çok isterim. Bu yolda beraber olursak çok daha iyi olur. Şimdi bugün neler yaptık ondan bahsedelim. Bugün toplam yedi buçuk saat çalıştık. Ee, bugün verimsizdi biraz. Yani çok daha iyi şeyler yapabilirdim bu saatte. Bugün az şey yapabildim. Çarpanlar ayırmadan toplam üç video izledik. Ee, üç, dört, beşten. Ben bu kitabı ikinci kez çözüyorum arkadaşlar. Yani gariptir. Niye öyle bir şey yapıyorum? İleride anlatırım. Toplam altmış soru çözdük çarpanları ayırmadan. Sonra ben kimyada maddenin hallerinde bayağı bir ilerledim. Çok az bir kısım kaldı. Orayı da bitirdikten sonra inşallah maddenin hallerinde de bir şey kalmayacak. Sonra altmış soru da maddenin hallerinden çözdüm. Şöyle açayım. Ee, şuralar şöyle altmış soru çözdük. Ee, ondan sonra günün e, bildiğiniz gibi paragraf denemesini çözdüm yani acilden. Şöyle çözdüm. Sonra Lapto matematikten bildiğiniz gibi problemler vardı. Problemler kampı, ben bunu kendim çözüyorum hepsini tek tek. Ee, bunu çözdüm. Şimdi gün için yorum yapacak olursam arkadaşlar gün verimsizdi. Yani verimsizden kastım şu. Ee, bu kadar sürede çok daha fazla şey yapılırdı. Yani verimsizden kastım hani konuları anlamadım işte dinledim ama bir şey olmadı değil. Yani bu sürede çok daha fazla şey yapılırdı. Ee, tabii bu üzdü ama yapacak bir şey yok. Yarın çok daha iyi basacağız. Yarın yani affet, yani ben bunu affedemem yani. Ceza olabilir yani kendime yarın. Ben bunu e, hemen kapatmam lazım. E, kötüydü. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sağlık olsun. E, yarın çok daha iyi olacak. Yarın çok daha fazla çalışırız. Biraz da gözümde bir sıkıntı var. Sol gözümde. İnanılmaz derecede kızarıyor. E, galiba şu arkadaştan dolayı. Onu da kullanmıyorum birkaç gündür. Sadece video çekmek için açıyorum. Neyse. Yarın çok daha iyi basacağız. Sizin gününüz nasıldı, neler yaptınız yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum dostlarım. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepiniz cansınız. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.